Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy S üçün uzun kullanım testi. Ee, yaklaşık dört yıl oldu bu telefon çıkalı. Şu anda ne durumda, çalışma durumu nedir, hangi hızda çalışıyor, uygulamaları çalıştırma gücü hakkında bilgiler vermek için çekiyorum. Umarım sizin de işinize yarar. Telefonun fiyatı çok düştü. Ee, almak isteyenler için bu videoyu izlemeleri faydalı olabilir. Xperia Z bir var elimde de, bununla karşılaştıracağım. Hızı nedir, ne değildir. Xperia Z birin de fiyatı oldukça düştü. Şu anda bin yüz T L'ye bulabiliyorsunuz. Evet, Galaxy S üç elimde şu anda. Ee, menüsü, menü geçiş hızı, menüye giriş hızı. Açık uygulama varsa kapatıyoruz. Ee, Igo yüklü, T V, Google Earth tarzı programlar. Cihazın hafızası oldukça dolu. Ee, başka şu anda size nasıl? Evet, Google Chrome açalım. Chrome'a giriş hızı. Gördüğünüz gibi bastık. Bayağı bir süre bekliyoruz. Ee, U R L yazalım hemen. MyNet'e girelim. mynet nokta com. Evet, MyNet'i açış hızını görüyorsunuz. Şu anda yükleme hızı. İnternetle alakalı demeyin. İnternet gayet hızlı, yeterli. Sayfa geçiş hızı. Evet, tekrar bir linke bastık. Bu seviyede gördüğünüz gibi sonra cihaz temiz, e, pek fazla hırpalanması yok. Şu, kap, şu kenarda hafif bir kırığı var. Ekran jelatinle kullanıldığı için çiziksiz. Ee, başka ne size? Evet. Elim dönmedi. Tekrar uygulamaları sonlandırıyoruz. Sonlandır dedik. Sonlandırdıkça uygulama çıkıyor. Ee, YouTube'a giriş hızına bakalım. Evet, YouTube'a bastık. Bekliyoruz. Evet, YouTube'u bayağı bir geç açtı. Yaklaşık beş saniye. Herhangi bir H D video açalım. H D sample. Evet, dört K Ultra H D video. Evet, dört K Ultra H D videoyu şu anda H D kalitede açacağız. Bakıyoruz görüntü kalitesi. Gördüğünüz gibi oldukça iyi hala daha. AMOLED ekran yedi yüz yirmi piksel.
Hmm, evet, YouTube açış hızı biraz zayıf. Bunun dışında oyunlarımızda ne var? Bakalım. Age of Sparta gibi bir oyuna giriyoruz. Evet, oyun açılışında herhangi bir sorun yok. İlk tep- tepki anında güncellemeleri kontrol ediyor. Videomuzun kalitesi. Evet, şu anda güncelleme yüklüyor sanırım. Hiç gerek yok yüklemesin. Bakalım arkadaşlar başka ne var? Evet, Instagram giriş hızı. Gördüğünüz gibi. Aslında bunu dediğim gibi Sony ile karşılaştırsak sizlere daha iyi bilgi vermiş oluruz. Evet, menüye girdik. İsterseniz aynı anda Instagram'a basalım. Ekran parlaklığı çok düşük. Biraz yükseltelim. Şu anda rahat görüyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Evet, aynı anda basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok büyük bir fark yok. Tekrar çıkalım uygulamalardan. Ee, sonra Facebook'a girelim aynı anda. Evet. Sony çok daha hızlı yükledi. Uygulama açış hızında pek bir fark göremedik. Yani, e, WhatsApp'a girelim. Evet, WhatsApp'ta yine Sony hızlı. Tabii Sony Xperia Z bir e, S üçten iki yıl sonra çıkan bir cihaz. Xperia Z bir çıkalı bir buçuk yıl, bir buçuk iki yıl oldu. S üç ise dört yılı geçiyor sanırım. Evet, dört yılı geçiyor. Sonra başka, evet, YouTube'u karşılaştıralım. YouTube'a hangi hızda giriyorlar? YouTube uygulamamız burada. Bastık arkadaşlar. Evet. Xperia'da video izlemeye başladık. Evet. Galaxy S üç YouTube'da çok yavaş çalışıyor. Herkesin aklındaki soru, rehberi hangi hızda açıyor? Evet, rehbere girelim bakalım, kayıtlara. Aynı anda bastık. Evet. Ee, ekranda ufak bir kayma var. Galaxy S üçün yazılar atlayarak gidiyor. Xperia Z bir gördüğünüz gibi yine S üçten çok hızlı açtı.
Kameraya girelim. Kamera bastık aynı anda. Evet, Galaxy S üç kamerayı daha hızlı çalıştırdı. Ve S üçün kamerası sanırım Xperia Z birden iyi. Sony'nin yazılım politikası yüzünden. Evet. S üç daha hızlı çekiyor fotoğrafı. dört yıllık telefon olmasına rağmen Xperia Z birden bu konuda iyi. Evet, uygulamalardan çıkış yaptık. Başka hangi uygulamaya girebiliriz? Hızını test etmek amacıyla. Evet, mail uygulaması. Gmail girdik. Evet, Xperia Z bir hemen açtı. İlanımızın fiyatı düşmüş bu arada. Başka bonus ve mailler. Arkadaşlar başka size ne gösterebilirim? Instagram, YouTube, Google Earth, Messenger, video, albüm. Video. Açılış hızını karşılaştırabiliriz cihazların. İkisini de kapatalım. Evet, kapatıyoruz. Bunu da kapattık. Evet, şu anda Xperia Z bir S üçten sonra kapandı. Önce bastığım halde. Evet, şu anda ikisini de açıyoruz. Açma düğmesine bastık. Bakalım hangisi daha hızlı açılacak. Bu arada e, S üçte Android dört nokta üç Jelly Bean yüklü. Xperia Z birde Android beş sıfır iki Lollipop yüklü. Bu arada açılışlarını da görebilirsiniz burada. Evet. S üç açıldı. Sony hala daha açılıyor. Bu konuda S üç Sony'den hızlı. S üç Samsung. Hmm, SimCity, Ego, navigasyon. Hmm, haritalar diyelim ya da Sony'yi bekleyelim. Sony'de açılsın beraber diyelim. Evet, haritalar uygulamasına bastık. Güç tasarruf modu etkin diyor. Anladım. Evet, ikisi neredeyse aynı. Hatta S üç biraz daha hızlı diyebilirim. Yeni açıldığı halde.
Hmm. Mesajlara giriş hızına bakalım. Evet, S üçte mesajlar nerede? Mesajlaşma. Evet. Gördüğünüz gibi Xperia Z bir yine S üçten hızlı. S üç çoğu uygulamada yavaş kalıyor arkadaşlar. Ee, dört yıllık bir telefon sonuçta. Ve S üç hakkında çok büyük şikayetler vardı. Tez yavaşlıyor, işte yazılımından kaynaklı şikayetler, arayüzü kasıyor diye. Ee, başka size ne gösterebilirim burada bilmiyorum. Evet, dosyalarım. File Commander. Evet, Xperia Z bir de burada. Kabul et. Uygulama giriş hızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dört yıllık Sony, Sony diyorum, Samsung Galaxy S üç bu durumda. Bir Asphalt sekiz olsaydı aslında sizler için denerdik. Hangi hızda çalıştırıyor, hangi güçte çalıştırıyor, e, oyunu kasıyor mu? Ama şu anda mevcut değil. Yine YouTube'da diğer videolarda bulabilirsiniz. Uygulamamız, evet, bildirim paneli hafif kasarak geliyor. Bunun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Ee, numara yazma arayüzü telefona bastığımızda yine biraz bekliyoruz. Evet, hala daha bekliyoruz. Evet, tuşlara basıyoruz. Herhangi birini aramak istediğinizde arama yapabiliyoruz. Bunun hakkında sormak istediğiniz soruları e, videonun altına yorum atabilirsiniz. Biz yine elimizden geldiği kadar cevaplayacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.